Hey, baksana ne diyeceğim. Hayatın ritmini keşfet. Renklerle dünyaya dokun. Kocaman yüreğinle bir dünya şekillendir. Yaparak, yaşayarak keşfet. Evrenin dilini konuş. Sözün gücüne inan. Yalnız değilsin. Biz iyi bir takımız. Hayatı birlikte anlamlı kılmak için, insanlığın izlerine ışık tutmak için, az sözle çok şey söylemek için ilham gelmesini bekleme. Hadi, erken başla, öne geç.